Gazi, bir M91 alıp tetiği çeker ama ıskalar. Askerler tekrar güler. Bir şans daha ister. Ancak subay bunu kabul etmez ve yaşlı adamın gitmesini ister. Gazi cepheye gitmekte ısrar edince subay sonunda onu lojistik birimine atar. Bir gün devriyedeyken Alman askerlerinin mayın döşediğini fark ederler. Askerler bir sonraki adımlarını tartışırken Gazi çoktan çimenlerin arasından sürünerek ilerlemiştir. Silahına dürbün takar, barometreye bir göz gezdirir ve keskin nişancı tüfeğini kaldırır. İlk atışı bir askeri yere serer. İkinci atışı ise mayını patlatarak bölgedeki tüm kuvvetleri etkisiz hale getirir. Bu sahne subayı ve diğer askerleri hayrete düşürür. Ancak bu etkileyici hareketlerine rağmen Gazi ödüllendirilmez ve izinsiz hareket ettiği için tüfeğine el konulur. O gece düşman ani bir baskın düzenler. Sessizce bir nöbetçiyi esir alırlar. Gürültüleri duyan Gazi arkadaşlarına destek olmak için koşar. İki düşman askerini etkisiz hale getirir ve birini de sağ olarak ele geçirir. Sonunda Subay Gazi'yi resmi olarak yeniden göreve alma kararı verir.